Fatma. Uyumadın mı? Hı? Sonunda aynı çatı altındayız bak. Hı? Sevdamız her şeyin üstesinden geldi. Böyle ihtiyarlayıp da ellerimiz buruş buruş oluncaya kadar elim elinde, gözüm gözünde olacak. Söz.
Benim için de öyle. Benden de söz. Senin ne işin var burada?
Boşuna çırpınma. Hiçbir yere kaçamazsın.
Bırak beni!
Karımsın benim. Nereye bırakıyorum ya?
Bırak beni! Bırak! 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 Beni!
Fatma.
Ay Bayram.
Fatma.
Bayram. Bayram bırakma beni. Bırakma beni.
Kötü bir rüya gördün geçti, yok bir şey.
Bayram, ben ne yaptıysam, ne ettiysem senin için yaptım. Sizin için yaptım.
Ya ben seni bırakırsam ölürüm be Fatma'm. Geçti, kötü bir rüyaydı. Ben bundan sonra senin hep yanında olacağım. Hiç merak etme, tamam. Hiç korkma. Geçti, gel.
Kalpten kalbe bir yol vardır, gözünen görünmez sırdır.
Gel böyle gel.
Kalpten kalbe bir yol vardır, gözünen görünmez sırdır. İkimizin kalbi birdir, ikimizin kalbi birdir. Sen benimsin, ben seninim. Sen benimsin, ben seninim.
Bayram, biz...
Fatma. Bundan sonra inşallah her gece güzel gözlerine bakıp da uyurum. Her sabah da gözümü açtığımda senin güzel yüzünü görürüm. Gece kötü rüya görüyordun. Bundan sonra yanında hep ben olacağım. Hiçbir şeyden korkma, değil mi?